Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaliforniya'dayız. Yükümüzü aldık. Devam ediyoruz. Domates yükledik. Ee, kötü bir kaza olmuş. Ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız trafik felç. İtfaiye var gördüğünüz gibi. Polis ekipleri, itfaiye. Ee, bir tır var. Olaya karışan. Onu görüyorum. Ama gerisi ne var orasını da bilmiyorum. Ambulans geldiydi. İtfaiye var. Evet. Uf, uf, uf. Araba tırın altına girmiş ve sürüklenmiş. İçindeki canlı mı ölü mü kimse bilmiyor. <coughs> Çıkartmaya çalışıyorlar. Geride görmüştüm. Ee, şeyi bu sağ sol tarafta e, toprak var. Mıcır deriz yani Türkiye'de. O tarafa galiba dalmış mı veya ne, ne halt yediyse oraya girmiş çıkmış taksi, hep toprağa hep yolu hep e, hışır yapmış. Oradan da galiba kontrolü kaybedip mıcıra kaptırıp tırın altına girmiş. Yani tırcının yapacağı bir şey yok. Taksicinin dikkatsizliği. Vallahi öldü mü kaldı mı orasını da bilmiyorum. Yalnız dorsenin altına girmiş. Tekeri ezip üstünden zıplamadığına şükretsin. Ee, dorsenin altında. Arabanın yarıdan fazlası dorsenin altında. Sürüklemiş götürmüş. O şekilde de sağa çekmiş. Zor arkadaşlar, zor. Meslek bu işte. Yollardasın. O taksici belki buralarda bir yerde kalıyordu. Evine gidiyordu. Belki işine gidiyordu. Şu an yerel saat akşam üç çeyrek geçiyor. Belki çocuğunu okuldan aldı eve gidiyordu. Onlar buraların insanları. Kısa mesafe gidiyor. Başlarına neler geliyor. Biz mesleğimiz bu. Uzun yol gidiyoruz. Devamlı gidiyoruz işte.
Git Allah git. Bizim başımıza bizi neler bekliyor orasını bilmiyoruz. Allah herkese, tüm şoförlere sağ salim evine gitmeyi nasip etsin. Zor meslek işte.
Keşke kör olsa
Araba üzerinde teneke, bir, bir nebze tabut. Bunun içinde işe gidip geliyorsun, ekmek parası kazanıyorsun. Dediğim gibi tüm şoförler, tır, kamyon, otobüs, dolmuş. Yani ekmeğini bu direksiyondan çıkaran herkese Allah yar, yar, yar ve yardımcı olsun. Kolay değil. Her an başınıza her şey gelebilir. Yani burada kabahatli belki taksici olabilir ama yani tırcıya da zarar verebilirdi. Ki görmüşümdür. Yani gördüğüm de oldu. Ee, yani o şans eseri tırcının şansı, kendi değil de dorsenin altına girmiş. Varsa depoya girse ne olacak? O hızla kontrolü kaybetmiş. Arabanın deposuna girse ve deponun büyük ölçüde veya tam dolu olduğunu düşün. Ve bu araba mazot, benzin değil arkadaş. Arkadaşlar mazot taşıyor. Mazot sıkıştırmayla patlayan bir yakıt, akaryakıttır. Araba, pistonlar sıkıştırır mazotu. İçinde e, kimyasal var. Ve o kimyasalla mazot, akaryakıt karışımı bir sıkışma sıkışma olduğu zaman patlama yapar. Küçük arabalardaki gibi e, ateşleme olmaz. Şimdi yeni arabaların bazılarında ateşleme yardım ediyor falan olayları var mazotlu dizel arabalarda ama yine büyük ölçüde patlama, sıkıştırmayla patlar mazot. O taksi gitse o arabanın deposuna dolu da olduğunu düşünürsen o kadar büyük bir çapta şey bomba patlaması etkisi yapar arkadaşlar. Yani bomba gibi patlar.
Ben bunu gördüm yani. O kadar da çabuk yayılıyor ki zaten akaryakıt bir yanmaya, normalde böyle bardağın içine diz mazotu koy, kibriti çak içine at, söner, yanmaz. Benzin gibi değildir. Ama ateş aldı mı da söndürmesi, yani o kadar büyük çapta bir ateş söndürmesi zordur. İşte demek istediğim tırcıların hayatı. Yollarda. Yani tır sırf tırcı değil. Ekmeğini bu direksiyondan kazanan tır, kamyon, otobüs, dolmuş, taksi fark etmez yani. Sonuçta direksiyon başında bir tenekenin içinde başına her an her şey gelebilir. on dakika sonrasını bile göremeyebilir. Öyle bir şey. Veya bir başkasını için kabus olabilir. Kendi kurtulabilir ama bir başkasının canını yakabilir. Birçok insanın ailesi var. Yani herkesin bir ailesi var. Mutlaka anne babası vardır. Ölmediyse. Bir yakınları vardır. Çoluk çocuğu yoksa bile, eşi yoksa bile vardır. Bir yakını, bir akrabası.
Unutmak kolay mı deme,
Birçoğunun da çoluğu çocuğu evinde bekleyen çoluğu çocuğu, ailesi, annesi, babası var.
oğlun kızın olsun deme.
Herkes insanoğlu. Müslüman olsa da olmasa da herkes insanoğlu. Herkes aynı şekilde yaşıyor. Herkesin evinde bir ailesi var bekleyeni. Bir yakınları var. Bir evi var gidip bekleyeceği. Tabii buradakiler gibi evsizse onun bile yatacağı bir yer var yani.
Çok sever,
Gün bittiği zaman bir yer, aklında yatacağı bir yer var.
durur beni çok sever.
Dünya yalan işte. Yalan olduğunu buradan görüyorsun. Biraz ağırlayalım. yüz beş ile gidiyoruz. Bura Kaliforniya, burada doksan. Ama doksan beş falan gidiyoruz yani, seslenmiyorlar. doksan beş yüz arası.
Yıllar sineme yaslanır, hatıralar paslanır. Bu deli gönül,
Evet arkadaşlar, bugün günlerden Perşembe altı Ekim. İki gün burada yattık. Bir gün yatmam gerekiyordu. Hoşuma gitmeyen yükler çıktı. Almadım. Ee, bugün de hoşuma gitmeyen bir yük ama en azından tek yerden yük alıyorum. Diğerleri iki üç yerden ayrı ayrı yük alacaktım.
Bütün günümü yük almakla geçecektim. Ondan sonra koştur koştur yetiştirmeye çalışacaktım. Bu yükün biraz daha zamanı uygun. Bir de tek parça, tek yerden aldım. yirmi ton domates. Gidiyor bağım. Ali Can abinin dediği, gidiyor lan gidiyor. Bir açayım dedim, bir göstereyim dedim. Bu sağ tarafta